Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle Adopt Me'de yeni gelen yani yeni gelen petimizi alacağız arkadaşlar. Öncelikle girelim. Ve yeni geldiği için arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Yeni geldiği için yani şöyle söyleyeyim size, ride yapacağız onu. Evet. Ride yapacağız. Şimdi gidelim arkadaşlar. Oraya bir uğrayalım. Şekerimiz yüz elli üç bin. Şöyle göstereyim size. yüz elli üç bin on iki. Evet. Şu an geldik. Chat'i şuradan kapatalım hemen. Evet. Şu an gidiyoruz. Direktmen. Motorumuz var da hızlı gidiyor. Yani geçenlerde aldığımız, şöyle göstereyim. Pardon. Şöyle benim aldığım şöyle sezondan alan. Yani sezon diyelim, pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heyecanlıyım. Yani hem ride yapacağız hem de Legendary pet'i ride yapacağız arkadaşlar. Bekleyin iki dakika. Hemen geliyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar, evet, gelmiş durumdayız. Şimdi gidelim hemen alalım petimizi. Gördüğünüz gibi bunu alacağız. Şöyle basıyoruz. Buy dedik ve aldık arkadaşlar. Şimdi bu petimize ride yapacağız arkadaşlar. Feed dedik. Ride dedik. Yes dedik ve verdik. Şimdi içirelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ride dedik. Bakalım içti mi? Evet. Gördüğünüz gibi petimiz hazır. Siz de böyle içerikler şey yaptım. Böyle içerikler istiyorsanız arkadaşlar. Bakalım. Evet, şu an gördüğünüz gibi Legendary'miz hazır. Ride petimiz hazır. Evet. Şu anda normal server'a gireceğim arkadaşlar. Sonra devam edeceğim, tamam mı? Normal server'da bakalım kimler trade atacak bakalım bize. Evet arkadaşlar, geldim normal server'a. Biri bize, bir arkadaşımız bize trade attı, hemen gösterelim. Oo, bize ama biz değmez ya. Tabii ki değmez. Yani değme oranı yüzde sıfır. Biz yine bir ride yapalım.
Yine bir arkadaşımız. İsteyen yapabilir ama ben yine kabul etmeyeceğim. Çünkü bakayım bir kabul edecek mi arkadaşımız? Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Değeri çok fazla olduğu için kabul ediyor. Bak bir de fly ride. Bizimki ama sadece ride. Ben desteğine basıyorum. Siz eğer çok güzel bulmadıysanız böyle bir peti, yani sizden bilmiyorum yani. Şimdi trade diyeceğim. Birine, birilerine yazalım buraya. Aa bak biri mesela şey yaptı. Ben direkt kabul edeyim bakayım ne veriyor karşılığında. Ben yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım. Right Ceylan veriyor Legendary ama maalesef ki bizimki daha şey olduğu için bakın hemen kabul ediyor, görüyor musunuz? Çünkü abi bizimki daha değerli olması gerekiyor. Bizimki hem daha yeni geldi. Yaklaşık kan bak kanka diyorum az kalsın. Dün right pot aldım. Bugün de bunu böyle şey aldım yani böyle bildiğiniz gibi şey yaptım. Şöyle geçeyim. Evet. Size trade atmak isterseniz kana size trade atmak isterseniz yani benimle beraber trade atmak isterseniz bekliyorum. Kullanıcı Roblox kullanıcı adlarınızı vermeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.